Selam kanka, ben Oyuncu Evi. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Bugün seninle birlikte yine Brawl Stars oynayacağız. Yani yine ben oynayacağım. Sen beni izleyeceksin. Ama eğer sen de benimle birlikte oynamak istiyorsan hemen I D'm gözüküyor. Sen de beni buradan arkadaşlık olarak ekleyebilir. Beni oyunda çağırabilir. Beni YouTube'dan izlediğini, izleyicim olduğunu söyleyerek benimle güzel maçlar atabilirsin kanka. I D'm burada yazıyor. Şöyle bugün yine günlerden kutu açılımı ama bu sefer kutu açılımı hesabında değiliz gençler. Bu benim Ee, yani öyle yan çar olarak açtığım bir hesaptı. Benim asıl hesabım bu değil. Asıl hesabımı güzel bir videoda göstermek isterim sizlere. Onunla da çok büyük bir kutu açılımı gelecek. Ona Brawl Pass falan aldığımızda çekeceğim galiba o hesabı. Benim asıl hesabım bu değil. Bu yan çar olarak açtığım bir hesap. İşte düşük kupalarda daha hızlı kupa kasarım, kulübe faydam olur dediğim bir hesap. Bugün yine sizlerle yirmi tane kutu biriktirdik burada. Bu videoya özel. Şöyle göstereyim sizlere. Yine üç maç atacağız. üç maç atacağız gençler. Birinci maçımızın sonunda ücretsiz kutuları, ikinci maçımızın sonunda büyük kutular, üçüncü maçımızın sonunda da mega kutuları açacağız gençler. Hemen hesabımızda kaç karakter varmış bir bakıyoruz. Hesabımız iki bin yedi yüz otuz dört kupa ve on altı karakter var. Kupasına göre gerçekten güzel karakteri var. Bakalım bu on altı karaktere bugün on yedi, on sekiz, şansımız iyi giderse on dokuz yapabileceğiz mi? Hemen şöyle tek hesaplaşmada ilk maçımızı bir atalım. Edgar'la oynayacağım. Zaten Edgar çok sevdiğim bir karakter, biliyorsunuz. Hemen şöyle maçımıza başlayalım arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı hemen önümdeki yükleri alıp ortaya gitmek istiyorum. Şuradaki yükleri de hemen hızlı bir şekilde. Nerede bu millet ya? Bu ortayı normalde hemen kapıyorlardı bu haritada. Evet. Gelenler var. Gelsinler bakalım. Güzel yük topladık. Çok güzel de yük topladık gençler. yedi yükümüz var. Şurada bir o Colt. Severim. Severim Colt. Oo, yalnız ulti atsaydı beni bitirebilirdi Colt. Kanka. Dynamike. Ohoho. Vuramıyorum. Kolsuzlaştım. Az önce yukarıdan bir bildirim geldi gençler. Hala gelmeye devam ediyor. Ve ilk winimizi aldık. <laughs> Bildirimlere rağmen win almayı başardık gençler. Şöyle hemen ilk maçımızın winini aldık. Artı on kupamızı koyduk cebimize. Bu bizim kanalımızın ikinci videosu gençler. Birinci videomuzu da izlemediyseniz yukarıdaki i butonuna koyarım. Şu anda çıktı zaten. İ butonunda oradan gidip izleyebilirsin. Ee, orada da güzel bir kutu açılımı videosu yapmıştık. Güzel gameplay'ler at-, atmıştık. Orada da üç maç atmıştık. Yine üç winimizi almıştık gençler. Bu elde ilk maçımızı, ilk winimizi aldık. Şimdi şöyle ücretsiz kutularımızdan bir başlayalım dedim. Gale mı? Şaka yapıyorsun Supercell.
Abi ilk kutudan da Gale çıkmazsın. Daha videonun ilk kutusu bu ya. Abi ya gençler, bu Gale'ın hatırına lütfen hala videoya like atmadıysanız aşağıdaki butonlardan videomuza like atmayı unutmayın. Ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyoruz gençler. Direkt savaş kutusuyla devam ediyoruz. Diğer savaş kutularından büyük ihtimalle bir şey çıkmayacak. Çünkü çok erken çıktı. Ben böyle beklemiyordum ya. Şöyle ücretsiz kutularımızı açıyoruz ama hiçbir şey çıkmıyor. Çünkü Gale geldi abi, daha ne olsun ya. Son ücretsiz kutumuzu da açtık. Bir şey çıkmadı. O zaman Gale'la bir maç atalım gençler. Şöyle Gale'ımızı alalım. Ne gelmiş? Gale'ın kostümü mü gelmiş? Aynen. Fındık kıran Gale. Güzel bir kostüm ama ben oyuna çok fazla para yatırma taraftarı olmayan bir insanım. Ücretsiz kutularımızı biriktirdik. Bu maçtan sonra da büyük kutularımızı açacağız. Ücretsiz kutudan Gale çıktı. Gerçekten mükemmel oldu bu. Gale'la biraz pasif oynayacağım gençler. Yine yük toplamam gerekecek. Bu sefer daha fazla yük toplamam gerekecek. Gerçekten benim favorim Brawl Stars'ta yakın dövüş karakterleri El Primo gibi, Edgar gibi, Shelly ve Bull gibi. Bu tür karakterler oyunda daha çok işime yarıyor diyebilirim. Oo. Kanka kanka sakin. Oo sakin sakin sakin. Öldüm ya. Neyse. Neyse, dediğim gibi zaten bu karakterlerle çok da oynamayı beceremem arkadaşlar. Hemen şöyle girip ya da bir maç daha mı atsak? Bu biraz kısa sürdü. Evet, bir maç daha atıyoruz Gale'la. Edgar öyle üzerime oynama ama. Öyle üzerime oynama. Gelemezsin, öldüremezsin beni. Niye kaçtın öyle? Hayırdır? Canım mı azaldı? Oo, Brock falan geldi buraya. Buralar biraz karıştı. İkinizin de eceli olmaya geldim diyeceğim de. Şöyle bunun bir tık olamayacağım gibi. Oldum mu? Oldum. Tamam. Çok güzel. Ama yine maç altı kişi kaldık. Bitti sayılır ve hala bizim... Oo. Nani çok pis yapıştırıyor. Kanka benden bir uzaklaş ya.
Nani'nin bize ilk vuruşu gerçekten çok iyiydi gençler. Şöyle büyük kutularımızı da açalım. Şöyle yukarıdan ekran ışığını bir tık daha açmak istiyorum. Şöyle büyük kutularımızı açarak başlayalım bakalım. O zaman bu büyük kutulara kanalımıza abone olan, bu videoya like atan ve aşağı yorumlarda yorum yazan arkadaşlarımız için açıyorum büyük kutuların hepsini. Bakalım büyük kutulardan bir şey çıkacak mı? Emin ol kanka, eğer dediklerimi yaptıysan bu büyük kutulardan da karakter çıkartacağız. Çık artık Supercell. Kanka çıkmıyor. Yapmadın mı yoksa? Bak videoyu durdur, hemen git yap. Hadi kanka çıkmıyor. Durdur şu videoyu, git yap şu dediklerimi ya.
Five minutes later.
Kanka çıkmıyor. Yapmadın değil mi? Son. Hadi yap artık. Bak bak bu son büyük kutumuz. Yap artık. Yok kanka çıkmıyor. Son iki mega kutumuz. O zaman bu sefer de yine Edgar'la güzel bir gameplay atıp mega kutularımızda. Ama kanka bak yapmadın biliyorum. Yap be. Kanalımıza bir abone ol, bir like at, bir de yorum at aşağıya. Sevindir bizi. Şöyle yine ortaya geldim. Şu Edgar gelmeden başıma bela o. Tamam. Gelemezsin bana yaren. Beni bekliyorsun orada. Şöyle aranıza uçtum kanka. Oo, o da uçtu, tamam. Yükünü çaldım. Dynamike amca sakin kanka. Kupak, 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 kupak. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol kanka. Ah be. Alırım dedim, olmadı be. Neyse olmadı gençler. Canımızı sıkmıyoruz. Bugün sadece üç maçımızın ama dört maç attık bugün. Evet. Bir win aldık sadece. Bugün win az aldık. Sıkıntı yok. Gale'ın şansına diyelim. Ve mega kutu. Gençler. Açtım. beş yazdı. Bir şey çıkmadı. Aga be. Son kutumuz. Kanka artık abone ol, like at ve yorum at. Hadi bak son kutuyu açıyorum. Attın mı? Attığını sarf ediyorum ve açıyorum kanka. Evet atmışsın. Seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim kanka. altı yazdı. Şimdi bir daha videoyu durdurmanı isteyeceğim senden. Yorumlar kısmına hangi karakter çıktığını bir tahmin et kanka. Açıyorum. beş dört üç iki bir. Hadi kanka bak, videoyu durdur, yaz yorumlara. Açtım. Carl geldi. Süper Ender karakter geldi. Olsun, çok güzel. Bu videomuzda da iki karakter çıkartmış olduk. Şöyle karakterlerimizi size göstereyim. Carl ve Gale bu videonun karakterleri oldu gençler. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Zaten videoyu beğendin, abone oldun, yorum yaptın. Sağ ol kanka, cansın.